Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tteokbokki li noodle. Yani rabokki diyorlar galiba ama tam bilmiyorum. Rabokki yapacağız. Şimdi önce baktığım bir tarifte pirinç unu var. Ay, pirinç kekini zaten pirinç unundan yapacağız yani. Pirinç unu, tuz, su. Büyük tabakta yapacaktım ama büyük tabak yok. O yüzden bunu yapacağım. Şimdi ölçü almadım. Öncekinde yaptığımdan biliyorum ama tam bilmiyorum yani. Sallamasyon yapıyorum. İnşallah tutar. Şöyle tuz atıyorum. Şimdi suyun aslında tam bir ölçüsünü bilmiyorum ama kıvamını biliyorum. Böyle kek kıvamı gibi bir şey olması gerekiyor, tamam mı? Ekleyelim. Yavaş yavaş böyle yapacağım. Böyle katı bırakmamamız gerekiyor. Yani kek kıvamı civarı bir şey yapmamız gerek. Ama ben suyu çok kattım galiba. Galiba bir tık çok oldu. Biraz hamur. Zaten hamuru çok azmış. Ee, böyle oldu bakın. Ama ay dökülüyordu. Biraz kek kıvamı gibi. Bunu daha katı yapabilirsiniz. İnşallah şu an olur. Ee, şöyle üstünü kapatıyorum. Yok, şimdi deliyoruz. Hazır. Şimdi bunu mikrodalgaya atıyoruz. Aslında bunu neydi? Tencerede yapılanı da var ama ben böyle daha kolay bence. Şimdi mikrodalgaya atıyoruz. Şimdi bunu ne kadar açacağımı bilmiyorum. beş dakikaydı galiba. Saniye pardon. Açtık. Hadi bismillah. Bakalım olmuş mu? Çok merak ediyorum. Ay yok ya. Of, bu çok sıvı kaldı. Önceki böyle değildi. Yapamadık. Başaramadık abi. Şimdi azıcık daha katacağım. Bu piştikten sonra katılırsa ne olur? Hiçbir fikrim yok. Gerçekten ağlamak üzereyim. Ama yok, hiç olmamış zaten resmen. Biraz kenarları olmuş. Neyse şimdi bir dakika, ben bunu hemen yap. Bismillah diyoruz, atıyoruz. Çok merak ediyorum. Çok stres. Arkadaşlar şimdi çıkardım ve oldu. Yani tam olmadı ama şöyle. Arkadaşlar şimdi hamur oldu. Böyle elle biraz daha yapışmıyor. Ama hala yapışkan yani, şöyle bakın. Şimdi bunu böyle açıyoruz. Sonra keseceğiz.
Ve gördüğünüz gibi böyle oldu. Arkadaşlar burada sarımsak, iki tane sarımsak, üç tane taze soğan var burada. Sonra bir de şimdi bunu doğrayacağız. Ama bunun yarısını, yani çok değil. Hatta yarısından bile azını. Ağlıyorum şu an. Böyle. Yarım soğandan daha az koydum bu arada. Gözüm çok yanıyor. Daha ekliyorum. Daha tavuk doğrayacağız. Hemen bunu atacağım ve tavuk doğramaya geçeceğim. O yüzden hızlı olmalıyız. Burada. Azıcık biber salçası, salça, soya sosu katıyoruz. Su. Biraz tavuk gecikti ama şimdi katıyoruz hemen. Suyu az geldi. Suyu biraz daha katıyoruz. Zaten az kattım. Arkada, <coughs> arkada da noodle yapacağım. Bu noodle'ın soslarını koymayacağım arkadaşlar. Koyuyoruz. Ve bu ikisini de arkaya pişmeye verelim. Bu arada mutfağın içine ettim var ya, annem beni dövecek. Böyle kaşık atacağım. Olmazsa şimdi tadına baka baka daha da atabiliriz. Şekeri kesinlikle biraz katın bu arada. Gerçekten çok iyi lezzet vermiş. Bir tadına baktım da. Hmm. Bu yaptığım kesinlikle önce yaptığıma bin basar. Önceden de yapmıştım. Pul biber ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar noodle'ı da ekliyorum. Of, çok iyi oldu. Çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yap yaptım doğrusu. Şimdi böyle tabağa aldık. Böyle yiyeceğiz.
Şimdi tadım zamanı, tadım yapacağız.
Tteokbokki dediğim gibi çok yumuşak olmuş.
İlk defa ben e, şey deniyorum.
Ama biraz daha su koyun. Bu çok şey yapış yapış olmuş. Nasıl olmuş?
Onda onda sekiz dokuz puan. On on çok güzel.
Neyse videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir.
Yüzüm gözüktü.
Seviyorum. Bay bay.